Abla hadi kalk kahvaltıyı hazırla, acıktım ben.
Abla hadi kalk kahvaltıyı hazırla.
Teyzoş hadi kahvaltıyı hazırla.
O bencim. Kalk kahvaltıyı hazırla bir tanem.
Asalet Mermercin, İstanbul'dan katılıyorum. Evlenmek istiyorum.
Benim gördüğümü siz de gördünüz mü?
Bizim gördüğümüzü sen de gördün demek.
Asalet Hanım, e, evleneceğiniz kişide ne gibi özellikler arıyorsunuz?
Hoş olsun, benim olsun, hep benim olsun, hep benim olsun.
Pek çok telefon gelecektir şimdi, taliplerimiz mutlaka arayacaklardır sizi.
Yavrum, telefon falan bekleyemem ben, anlamıyor musun? Bekleyemem. Hah, şu göbekli olur. Gel.
Ay, As Asalet Hanım, yalnız Göbekli Bey'i biraz önce e, talibine kavuşturduk biz maalesef ki.
Ee,
Anne!
Aslında ben...
Anne! Anneciğim! Anneciğim iyi misin?
Anne kalk anne! Anne!
Anne! Anne!
Esma'cığım, e, ünlülerden tanıdığın var mı?
Ee...
Bak, Engin Altan düz yatanı da çok seviyorum. Düz yatıyor çocuk.
Ya susar mısınız? Konsantre olamıyorum, ağlayamıyorum şunu ağlanacak halime ya. Benden önce annem evleniyor.
Ulan bir daha bu Kubat'ı bu dükkana sok. Ne yapıyorsun lan sen? Bunları tavşanlara yedirmeyeceksin değil mi?
Yok abi, bu yılanlar için.
Oğlum yılan yılanını beslersin, yılan fareyle beslersin. Angut bana da unutturdun.
Abi yılan çiğ köfte yiyor, zehirleniyor. Fare yiyince bir şey olmuyor öyle mi?
Allah Allah. Beşerciğim gözünü seveyim kardeşim bak. Sen bu dükkanda hayvanlara yem verme işini bir bırak. Tamam?
Tamam.
Ben hallederim onu. Tamam. Sen ortalığı temizle, başka bir isteğim yok.
Tamam abi. Ee, çiğ köfte yersin.
Aa, on numara. Çok güzel yapmışsın. Nerede öğrendin lan bunu?
Abi ben üç yıl hamamda tellak olarak çalıştım.
Tellak.
Evet abi.
Haklısın. O da çiğ et, bu da çiğ et. Oradan bağlantıyı kuruyorsun tabii. Nimeti dökme, al onu.
Al.
Ulan çok güzel yapmışsın ha. Bir tane daha ver bakayım.
Dur abi şöyle janjanlı vereyim sana.
Ha.
Hah. Al abim benim, afiyet olsun. Kurban oldum abime.
Bana bak, sen bu işi yapacağına gidip bir lokanta açsan oğlum daha güzel para kazanırsın.
Abi ben zaten üç sene lokantada çalıştım.
Üç sene orada çalıştın, üç sene burada çalıştın. Vay anam vay, coşmuşsun yani.
He vallahi abi. Ne yapayım?
Ucuz eleman alırsan böyle olur işte.
Efendim abi?
Sigorta diyorum. Sigortayı başlatmak lazım bir an önce.
He doğru abi, benim annem hastadır da.
Geçmiş olsun.
Sağ ol abi, teşekkür ederim.
Biraz maydanoz koyuversene.
Tamam olur abi.
İstiyorsan ufaktan bir kuşlara yedir bakayım. Rahatsız olacaklar mı? Acısı da güzel.
Vallahi mi abi?
He ver ver biraz ver. Ne olacak? Çiğ et oğlum. Yararı var, zararı yok ki.
Tabii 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 doğru diyorsun abi. Vallahi bu var ya yedi yedi derman derman bu ha.
Ver ver.
Yesene lan.
Darbuka çalan çocuk da hoş. O da olabilir. Ay. Ay şu kameraman çocuk da çok güzel. Hem bana çapkın çapkın bakıyor. Gel. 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 Gel.
E, Asalet Hanım.
Ne var?
E, buyurun sizi yerinize.
Gelemem. Gelemem.
Ay inanmıyorum, herkese rezil olduk ya. İnan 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 ablacığım. Türkiye'nin en çok reyting alan programı kesin görmeyen kalmadı. Gitti kısmetlerim gitti. Ben açarım. Aslan geldi kızlar, çabuk kapatın. Görmesin. Nasılsa öğrenecek. Olsun, bizden öğrenmişsin kızım.
Teyze, seninki geldi. Haydi, what a surprise.
Hi.
Welcome honey.
Hi girls, how are you?
Uh, uh, what is this Heidi? What is this?
Uh, this is a gun. <laughs> What a joke, right?
Norveç'in Cem Yılmaz'ı, yemin ediyorum.
İçim çürüdü ya. Ne kadar yedik. Alo. Ha ben.
Alo baba, Breivik burada. Yanında da silahı var.
Breivik'in silahı var. Kapat.
Ne oldu abi?
Kaç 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 kaç. Kubat. Falçatayı ver. Kubat sana ihtiyacım var oğlum. Duyuyor musun beni? Kubat hadi oğlum. Sana ihtiyacım var.
Aslan abi. Vallahi bu bir şakaysa abi. Çok bozuldum onu söyleyeyim. Diyeceğim ama o kadar da bozulmadım gene. Nihayetinde dolaptayım yani.
Gel gel, problem fazla. Gel, yeğenlerin gidiyor oğlum, gel gel. At bacağını. Tut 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 tut.
Çözülürüm değil mi abi?
Beş altı tut tut.
Ha, bu kim abi?
Yeni çırak sen getirdin.
Ha, hatırladım. Beni sıcak bir yere götürün abi ya.
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur. Aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben.